Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber troll bir videoyla karşınızdayız. Uzun zamandır bu adamın başlatmasını bekliyorum. Bugün bir sunucu trolleyeceğiz. O da trolleyeceğiz Call of Duty'de. Ve bu benim ilk Call of Duty videom olduğu için biraz size kötü gelebilir. Ama benim için ehlik. Neyse. Arkadaşlar ben bu el troll bir şey mi alsam? Troll bir silah mı alsam? Ben troll silahla çok iyi bilmiyorum da. Elimden geldiğince bir troll silah aldım. Bunu da kullanacağız. Tabii bu adam başlatırsa kullanacağız. Evet arkadaşlar, sonunda bu abimiz başlattı. Ve şu anda deneyeceğim. Adamlar çok iyi. Adamlar acayip iyi. Biz bittik ki. Ben bittim. Pekala. Bunu seçelim. Troll düşündüğüm silah. Çünkü Battle Royale'de bu hayvan gibi mermili tarıyorsun. Hiçbir şekilde gitmiyor. Buradan gelir. Aha. Tabanca çekecek şey var bende. Arkada herhalde. Yok, evet. Burada değil. Lan. Lan. Nasıl oldu acaba? Neyse, bunlar maçı bitirsin. Ben sizlerle beraber tekrar olacağım inşallah. Lan oğlum. Ben şok. Ya ben şok. Adamlar çok pro. Bir de sanırım benim karambiti almış bu. Gene aynısını alacağım. Belki bir işe yarar. Lan oğlum, trolleyeceğim dedim. Trollendim. Acayip değişik bir video oldu ya. Evet arkadaşlar, ya az önce videoda bulunan bir glitchlenme yüzünden video yani kapandı. Değişik şeyler oldu. Yani video dondu. Her neyse. Ama bir tane adam var. İn. İn. Bombayı kurdular. Bakalım. Burada değil. Yok, burada değil. Aha, şurada. Şurada. Öldürün. Trolleyeceğim. Troll. Trolleyeceğim. Troll. Bombayı inadına çözmeyeceğim. Ya beyler ya, trolleyeceğim dedim. O yüzden öldüm. Yoksa ölmezdim ben ya. Yoksa ben asla ölmem ya. Yani. Bir bakalım. Evet, bu sefer bununla şey yapacağım. Yapsam yok, silah silah silah.
Beyler bir an hapşırasım geldi, hapşıramadım. Bu yüzden biraz nefes alım oldu. Adam yok lan. E bizimki niye yine pusuyor o zaman burada? Allah Allah. Değişik. Değişik. Adam yok, millet pusuyor. Anlamadım ben bu işi ya. Bakayım ben. Orada bir adam yok. Ben orada hiçbir şey görmedim. Ben mi körüm lan yoksa? Bir de o çocuk duvar arkasından şey yaptı. Lan 9 tam acı. Ne? Abi ya sen 9'da botsun. İki tane 9 mermisine insan ölür ya. İnsan diye bir şey kalmaz. 9 acıtır normalde. Saçmalık. Gerçekten saçmalık. Evet arkadaşlar. Yani kazıya kazıya ben buraya kadar geldim. Sniper alacağım. Artık çok bir niyetim yok. Koş. Bıçak. Merdiven. Kelime dağarcığını unuttum. Neyse. Evet, bizimki geldi. Şuraya termit atayım. Yani gelmeseydi oraya kurardı. Buradan adam geçti. Pekala. Bunu aklıma yazıyorum. Bismillah. Sen. Adam yok. Oradan mermi geldi. Aha, gördüm adam. Ay, silahla keseyim. Lan. Adam yok. De. Adam nerede? Üstte koru yazıyor. Bomba orada. Pekala. Bombacımız orada. Pekala şuraya bakayım. Aha, orada mermisi. Hadi. Bunu yapabilirim. Oradan gideyim. Sis var burada. Her neyse. Şuradan geçeyim. Buradan bir iş olur. Evet, iki tane adamlar. Bunu kafama yazıyorum. Keşke termitim olsaydı diyor. Keşke.
Keşke termitim olsaydı şurada. Bomba ölmüş. Lan bomba ölmüş. Benim niye şimdi haberim oluyor bundan? Adam yok gözüküyor şu anda. Biraz şöyle bakayım. Adam var orada, adam. Kaç. Kaç. Beyler pes ediyorum ben. Görüşürüz artık.